Merhaba çocuklar. Bu videomuzda kesirlerle ilgili birkaç tane problemin çözümünü öğreneceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci soruda diyor ki yirmi dört karpuzun yarısı satılırsa geriye kaç karpuz kalır? Şimdi öncelikle yirmi dört karpuzun yarısını bulmamız lazım. Biz bir bütünün yarısını bulmak için ne yapıyorduk o bütünü? İki tane eş parçaya bölüyorduk değil mi? Yarım demek bir bütünün iki eş parçaya böldüğümüzdeki parçalarından her birine deniyordu. O zaman yirmi dört karpuzun tamamını bu kare olarak düşünürsek yarısını bulmak için o yirmi dört karpuzu ikiye bölmeyecek miyiz? Böleceğiz. O zaman aynı işlemi biz sayılar için de yapabiliriz. yirmi dördün yarısını bulmak için de yirmi dört sayısını ikiye böleceğiz. İkişer ikişer yirmi dörde kadar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. on iki kez. on iki kere iki, yirmi dört eder. Çıkardığımız zaman sonuç sıfır. O zaman yarısı on iki, diğer yarısı da on ikidir. yirmi dört karpuzun yarısı satılırsa, yani on ikisi satılırsa geriye kaç karpuzumuz kalır? on iki tane karpuzumuz kalır. yirmi dört karpuzun yarısını ikiye bölerek bulduk. Gelelim ikinci sorumuza. on sekiz sayısının yarısı kaçtır? Ne yapacağız burada da? Yarısı dediği için on sekiz sayısını bir bütün olarak düşüneceğiz ve yarısını bulmak için ne yapacağız? O sayıyı ikiye böleceğiz. O zaman direkt biz on sekizi ikiye böleceğiz. İkişer ikişer on sekize kadar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kaç parmağımızı kullandık? dokuz. dokuz parmağımızı kullandık. Bakalım dokuz bu taraf, dokuz da bu taraf. dokuz, dokuz daha on sekiz eder mi çocuklar? Evet, o zaman doğru bulduk. Bakın iki eş parçaya böldük on sekizin yarısını bulmak için. Gelelim üçüncü sorumuza. Bir manavdaki kavunların yarısının sayısı beştir. Buna göre kavunların tamamı kaç adettir? Bize burada yarısını vermiş çocuklar. Yarısı beş demiş. Neyi soruyor? Tamamını. Şimdi bunu bir bütün kare. Bu bütün yarısı beş. Sayıyı da bir bütün olarak düşüneceğiz. Yarısı beş. Yarısı beş olan bir şeyin diğer yarısı da beş değil midir? Çünkü eşittir değil mi? O zaman burası da beştir. Şimdi yarısı beş ise tamamını soruyor. O zaman beşi ne yapacağız? iki ile çarpacağız. beş kere iki beş. beş daha on eder. Buraya on yazarsak tamamını bulmuş oluruz.
Tamamı on. Bakın yarısı beş, diğer yarısı da beş olur o zaman. Aynı soruyu burada da yapabiliriz. Yarısı dokuz olan sayının tamamı kaçtır? Bu sayının tamamı. Bana demiş ki bunun yarısı dokuz. Yarısı dokuz. Sayının yarısı dokuzmuş. Diğer yarısı kaçtır? O da dokuzdur. Oraya da dokuz yazıyoruz. Yani iki tane dokuzumuz var. iki kere dokuz veya dokuz kere iki. dokuz, dokuz daha on sekiz eder veya ikişer ikişer sayalım dokuz kere. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Yarısı dokuz sa tamamı on sekizdir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.